Evet.
Şişman bir insanım böyle bir iri.
Hı hı.
Böyle Zeus'un torunu gibi.
Hı hı.
Yüzüm yuvarlak benim. Tam çok, çok yuvarlak değil de yuvarlağımsı.
Hı hı.
Dinlediğine emin değilim.
Dinliyorum. Yuvarlağımsı dedin en son.
Yuvarlağımsı işte o top sakalı bırakınca keçe sakalını yüzüm daha yuvarlak görünüyor. Daha yuvarlak değil, daha uzun görünüyor. Çok daha güzel oldu.
Peki. <laughs>
Bir şey diyeyim mi?
Deme.
Seni döverim.
Beni dövme. Niye beni dövüyorsun? Yazık değil mi bana?
Değil. Falakaya yatırırım seni.
Değil. Değil. Öyle mi?
Tabii ki. Seni ben dövmezsem başkası mı dövsün?
Heh.
Senin dövülmen lazım ki akıllanasın.
Beni kimse dövmesin. Beni niye dövüyorsunuz ki?
Akıllanman lazım.
Aa, neden?
Akıllanman lazım. Böyle bir falakaya yatırılman lazım.
İşte.
Bak Kemal Sunal'ın filmlerine.
Hiç de bile.
Kızı yatırıyorlardı falakaya, bir daha problem çıkartmıyordu.
Hiç de bile.
Niye bilmiyorum ama şu anda tavuk avlıyorum.
Allah ne güzel. Hayat ne güzel.
Ben hala şey arıyorum. Neydi? Şey. Aa, şurada bir şey buldum. Ben eve geldim de sana günleri vermeyi unuttum biliyor musun? Hay Allah'ım ya. Burada no. Aa dur, şey var burada. Krom. Evet arkadaşlar, Tekkit oynadığımızı kanıtlamış olduk. <laughs>
Hı hı. Ben niye hala OS'de bırakıyor ki bunu? Hı.
Hangi itemdi bu? Item'dı. Abi git. Krom muydu? Neydi ya bu? Ha, Copper. Copper'la ne yapılıyor biliyor musun?
Kablo.
Kablo. Kablo. Mısır neydi? Bambulardan bir şey olur mu ya? Bambu toplayayım mı? Şeker kamışı pardon. Bambu değil. Soru sordum.
Hı?
Çayını nasıl içersin diyorum.
Soğuk. <laughs>
Esprin gibi mi?
Hayır.
Ondan daha soğuğunu bulamam.
Hayır, cidden ben çayı soğuk içerim.
İşte bu yüzden seninle anlaşıyoruz. Çayı sıcakken ben içerim, soğukken sen içersin. Hiç problem yok. Ha, yeni.
Ne kadar tatlı duruyor öyle. Şimdi ben şuraya şöyle bir yatak yapayım. Oh,
Ben hala mağara bulamadım. Yemek hazırla. Gelince de ayağımı yıkayacaksın.
başladık yine.
Ne ya, bence çok güzel.
Hiç canım tabii.
Yani en azından benim için güzel.
Senin için güzel.
Ne yani, eve gelince yemeğimin hazır olmasını ve ayaklarımın yıkanmasını istemem çok mu?
Evet.
Ha, o zaman çok tamam. Problem. Allah kahretsin. Ha dur. Gene şey buldum, koyun. Tamam. Koyun dur lan. Öl lan öl. Şurada bir şey var ama ha, kömür. Şu oyunda kömüre çok ihtiyaç oluyor. Sen ne yapıyorsun?
Hala bir düzenliyorum. <laughs>
İşte sana bu yüzden Sims oyna diyorum ya.
Ya biliyorum da işte.
Sims çok güzel sarar ya. Sims online oyna. İkimiz aynı haritada
Aynen güzel olurdu aslında online oynansa. Online'ı vardı galiba da. Bilmiyorum, çok hiç beğenmiyorlar diye duydum.
Ya onlar oynamayı bilmiyor ya.
Değil mi? Değil mi?
Varsa güzel oynanır. Ben
Hayır hayır. Bak Sims beğeniliyor da multiplayer beğenilmiyor.
bak şu şekildeyse, yani aynı harita üzerinde iki kişi oynayabiliyorsa, yani farklı farklı yerlerde ya da aynı evde, ben o oyunu öttürürüm. O oyun konuşur.
Diyorsun.
Tabii ki.
Ups. Hadi gel. Gelmiyor musun?
Dur,
Gelmiyor musun? Konuşamadım. Bak konuşamıyorum.
geliyorum, yoldayım.
Sen şu şeyi tekrar kullanacak mısın? Madene giden hani aşağı doğru kazdın ya.
Yo, kapat üstünü.
Kullanmayacak mısın?
Niye kullanayım?
Ne bileyim.
Orası tek kullanımlık. Evet.
Peki.
Kötü emellerimi alet ettim. Şimdi de siliyorum. Aha dur dur. Burada şey var. Rubber. Kaydedeyim. Nokta. Rubber. Yanlış yazdım ama umurumda da değil. Ben anlarım. Rubber diye mi yazıyordu? Şey var. Orada rubber kablonun içi için. Yok, dışı için. Bir şeyi için işte. Bu nasıl yapayım diyor. Neredeyim bilmiyorum. 180 metre kaldı eve. Ve 180 metrelik koşuda Nazgül at yarışına <laughs> bağladım olayı.
Peki.
Döveceğim vallahi.
<laughs> Tamam ya, şaka yapıyorum, kızma hemen.
Döveceğim seni. Bir eşin annesi, iki sen.
<laughs> Niye?
Bir eşin şöyle diyeyim. Aa, burada bir cave var. Evin direkt dibinde cave varmış. Cave. Şöyle söyleyeyim. Neden eşin annesine sinir oluyorum? Şöyle. Eş diyor, anne ben gidiyorum. Pokemon eğitmeni olacağım. İyi git. Elbet her çocuk bir gün evden gidecek diyor. Lan bir dur, bir niye gidiyorsun de. Yani yanına yolluk al da bir şey de.
O zaman ama şöyle bir şey var bak. Hani o mesela o hikayeye göre hani böyle şeyler lazım olan bir şeymiş. Yani herkes gidiyormuş. Hani bu sırf bir çocuğun bir şeyi değil ki. Herkes yapıyormuş bunu yani.
Ya hayır. Ben Pokemon oyunundan bahsediyorum. Oynuyorum. Annesinin yanına gitmen lazım işte oyuna başlamak için.
E tamam işte oyun da öyle.
Gidiyorsun. Diyor Allah belanı versin git. Aa, bak o kadar gaddarım ama bak eve de elim boş gelmiyorum. Bak sana Indigo'dan çiçekler topladım.
Vay. Vay. <laughs> Yalnız yere atman hiç hoş olmadı. <laughs> Bir de ona koymak.
Yoluna gül döktüm. Daha ne yapayım? Daha ne yapayım? Allah'tan belanı mı istiyorum? İşte görüyorsunuz beyler, yaranılmıyor böylelerine.
Ama bak ben ne yaptım?
Sus, küstüm ben.
Yünleri ha. Aa, ben şey yap. Neyse artık kalsın öyle.
Bir dakika ya. Bu niye burada ya? Altın kural bir. Yatak evin ortası, yatak odanın yatak odasının ortasında olur. Altın kural bir ya.
Yok, ortaya ben sandık koyacaktım da.
Bırak lan sandık mandık. Yanlarına koyarsın.
Peki.
Hadi gel uyuyalım.
Bekle bir saniye, son bir şey yapacağım.
Bir saniye. Yanlış. Burada, bu evde yanlışlık var.
Ne var?
Buraya ha tamam. Ben burada oturacağım, sen ayaklarımı yıkayacaksın.
Oradaki toprağı alır. Aa, yediririm sana o toprağı bak. Yediririm. Bu konuda da çok iddialıyım. Yediririm o toprağı sana. Hayret bir şey.
Atara geldi. Hadi ben işe gidiyorum. Bir kahvaltı yapmadan,
Git. Git. <laughs>
kahvaltı yapmadan gönderiyor ya. Görüyorsunuz. İşte ne günlere.
Fakirliğin gözü kör olsun diyorum ben sana.
Dur, iki tane de et vereyim de eve yemek getirmiyor deme sonra.
<laughs> Ben de şey diyecektim zaten onu.
Al.
Al işte pislendi onları yere atın.
5 saniye kuralı. Hemen kap. 5 saniye kuralı.
<laughs> 3 tane değil bir de o ya.
5 5. Şimdi zenginliği ne kadar zenginsen o saniye artıyor. Azalıyor pardon. Fakirsen 20-30 saniyede olur yani.
Peki.
Ne kadar zenginsen 1 saniye 0.1 yemem artık falan oluyor öyle.
<laughs>
Yok ya, ben bir tane skin yapacağım. Elinde sabun, peştemal de belinde. Tam böyle oynamak için. Sabunlar elimizde, peştemal belimizde, biz gideriz hamama, evi hamama.
Aa, Creeper. Uzun süredir görmüyorum.
Tamam.
Garibime gitti. Tavuk! Tavuk!
Oo, şöyle bir şey var. Acıkınca canımız gidiyor.
Evet.
Çok kötü. Ben canımın tamamen gitmesini istemiyorum.
Ölüyor musun yani? Öldüğünü sanmıyorum.
Ölmüyorsun da canın gidiyor yani.
Gitmesi normal yani. <laughs> Hep öyleydi çünkü.